Devletin gizli kalması gereken bilgilerini ele geçiren dört kişi ise bir başka operasyonda gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen soruşturma kapsamında yapılan teknik takip sonrası düğmeye basıldı. Devletin güvenliği gereği gizli kalması gereken bilgileri temin ettikleri belirlenen iki emekli albay, bir astsubay ve bir sivil hakkında gözaltı kararı verildi. Şüphelilerin tamamı gözaltına alındı. Bir başka soruşturma kapsamındaysa MİT'in bildirimi üzerine yapılan çalışma sonucu FETÖ'nün gizli yapılanmasıyla irtibatlı üç emekli tuğgeneral ve bir gizli yönetici hakkında gözaltı kararı verildi. Bu kişilerin Ankara ve daha önce görev yaptıkları illerde büfe, bakkal, market gibi iş yerlerinde bulunan kontörlü sabit hatlar aracılığıyla örgüt yöneticileriyle iletişim sağladıkları tespit edildi. Ankara Emniyeti Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan operasyonda haklarında gözaltı kararı verilen dört şüpheliden üçü yakalandı.